Merhabalar, ben Alper. Best Practice serimizde bugün Spring ORM ve Hibernate ilişkisini inceleyeceğiz. Daha önceki videomuzda Hibernate Configuration özelliklerini ve hangi durumlarda, hangi şartlarda hangi özelliğin kullanılmasının efektif olup olmayacağını konuşmuştuk. Burada ise ve orada zamansal ölçümler yapmıştık. Burada da zamansal ölçümler yapacağız ancak buradaki esas hedefimiz Spring ORM'nin bize ne gibi best practice'ler sağladığıdır. Şimdi best practice deyince ne akla gelmelidir? Biraz onu açalım. Gerek konuşmalarımda gerekse yazılarımda benim söylediğim bir şey vardır. Framework'ler bizim herhangi bir projemizde gerekli olan bileşenleri en jenerik şekilde sunan altyapılardır. Ne demektir en jenerik şekilde sunmak? Bizim herhangi bir projemizde herhangi bir veri tabanı işlemine ihtiyacımız olduğunu düşünelim. Bu işlemi bize en etkin şekilde yapmamızı sağlayan sistemlerdir. Mesela Hibernate ne yapıyor? Hibernate bizim adımıza SQL oluşturuyor, çalıştırıyor. Yani Hibernate bizim adımıza kayıt atıyor, kayıt siliyor ya da herhangi bir şekilde veri görüntülemesi yapmaktaydı. Bu bir best practice. Biz oradaki birçok şeyi Hibernate'in üzerine yıkmış durumdayız. Burada ise Hibernate'in kullanımını Spring'e yıkacağız. Spring neydi? Spring Framework bildiğiniz üzere bir dependency injection yani core modülü vardı. Bunun üzerine ORM, JDBC Template, Security ya da MVC gibi birçok bileşen içeren bir framework'tü. Bu framework'ün en büyük özelliği, yani herhangi bir framework'ün en büyük özelliği bizim ihtiyacımız olan birçok bileşeni bize otomatik sağlaması. Yani otomatik demeyelim de kendiliğinden bir soyutlama mekanizmasıyla biz framework içerisindeki birçok bileşeni kullanarak geliştirmelerimizi daha hızlı, daha efektif, belki daha okunabilir yapabilmekteyiz. Tabii bunun getirdiği ve götürdükleri var. Getirdiği nedir? Kod yazma kolaylığı, kod okuma kolaylığı vesaire. Götürdükleri nedir? Kaybettiğimiz performans değerleri olabilir ki bunu Hibernate'de gördük. Şimdi burada yapmak istediğimiz nedir? Esasında ben bir Hibernate Statistics'e daha önceki projeye benzer bir proje oluşturdum. Bu proje Spring ORM olarak isimlendirdim. Şimdi Spring ORM'de yaptığım şey şu: Hibernate'deki yapacağım bazı işlemleri Spring'in yapmasını istiyorum. Spring bu sayede bize hem kodda okuma kalitesi arttıracak hem de geliştirmelerimizi kolaylaştıracak diye düşünüyorum. Burada yaptığımız şey şu. Kabaca ilk önce iki projeyi bir karşılaştıralım. Ondan sonra ilerleyelim.
Her ikisinde de DAO repository interface'im var. Her iki interface'de de aynı metotlar bulunmakta. 6'şer tane 6 metot var. Yani save request statistic ve get table statistics. Bunları bulundurmamın nedeni şu. İstatistikleri ölçerken bunları kullanmak efektif geliyor bana. Çünkü bu metotların Entity Manager'larını kapattım. Diğer birkaç yerde kapatmadığım için Hibernate Statistics eğer Entity Manager'ı kapatmamışsanız ölçüm yapmayacaktır. ORM 6'da 3 tane yeni metot ekledim. Esasında bu bir sonraki konumuz Spring Data'ya bir mesajdır. Orada bu bileşenlerin ne işe yaradığını, esasında bunları neye yarattığımı Spring ORM ve Spring Data'yı karşılaştırırken size izah edeceğim. Şimdilik bunlara çok işimiz yok. Bizim işimiz genelde bu örnekte şu ikisiyle olacaktır ve proje yapılarını karşılaştırmakla olacaktır. Bu arkadaşların implementation'larına bakalım. Customer DAO implementation için gördüğünüz üzere Entity Manager ve Transaction oluşturmak için bazı assignment'lar yapıyorum. Gelelim burada Spring'e bakalım. Bu tarafta Spring'e bakalım. Spring'i bu tarafta açalım. Şunu biraz daha daraltma ihtimalimiz var mıdır? Evet. Şimdi Save Record metodunu karşılaştıralım. Her iki durumda da. Şimdi Save Record metodunu karşılaştırdığımızda ne görüyoruz? Burada Hibernate, yalın Hibernate kullanımında transaction'ı developer yani ben başlatıyorum ve ben sonlandırıyorum. Normalde bunun kapalı olması gerektiğini geçenki videoda izah etmiştim biliyorsunuz. Hatta bunu direkt Save Statistics üzerinden ele alalım, daha güzel olur. Dikkat ederseniz transaction'ı ben başlatıyorum. Eğer başarılıysa commit ediyorum. Hatalıysa rollback yap diyorum. En sonunda Entity Manager'ı kapatıp çıkıyorum. Ve bunu yapmak için Entity Manager'ı Entity Factory'den yaratıyorum. Burada gördüğünüz üzere Entity Factory'den Entity Manager'ı yarattım. Transaction'ı da Entity Factory'den yaratıp işleme devam ediyorum. Şimdi buradaki işlemleri gelin bir de Spring tarafına bakarsak. Spring tarafına baktığımız ise repository olarak annotation olarak belirlemişim ve transactional annotation'ını kullanmışım. Burada transaction'ı gördüğünüz üzere tek tek yaptım. Transaction'ı burada demişim ki Spring transaction'ı sen yapacaksın. Ben karışmak istemiyorum. Hatta burada bir de yönlendirme vermişim. Eğer runtime exception hatası alırsan rollback'i çalıştır demişim. Burada yaptığımız işlem şu. Esasında bizim yapmamız gereken transaction yönetimi mekanizmasını Spring'e yüklemek. Spring bir best practice olarak bize bu yapıyı sunmakta. Gelelim Entity Manager'a. Biz burada Entity Manager'ı kendimiz yarattık.
Entity Manager Factory'den build ettik vesaire vesaire. Buraya geldiğimizde sadece persist context olarak sistemi tanımlamamız ve Entity Manager'ı bundan sonra her yerde kullanmamız yeterli oldu. Başka herhangi bir şekilde bir işlem yapmadık. Şimdi burada bu Entity Manager nerede yaratılıyor derseniz Data Source XML'ini incelediğimizde burada Entity Manager'ın Hibernate'in burada Entity Manager'ı yarattığını, Hibernate'in diyorum, özür dilerim, Spring'in yarattığını ve kullanıma sunduğunu görebiliriz. Şimdi oraya döneceğim birazdan. Class'ları bir karşılaştıralım. Daha sonra Spring'de de zaten birkaç tane sizinle paylaşmak istediğim bilgi var. Şimdi Save Record'da gördüğümüz şekilde herhangi bir işlem yok. Burada dikkat ederseniz hiçbir yerde transaction yönetim mekanizmasını ben kullanmamışım. Tamamını Spring'e vermişim. O zaman demek ki Spring benim adıma benim yapmam gereken birçok şey yapabiliyor. Zaten best practice dediğimiz şeylerin başında gelen şey şudur. Herhangi bir uygulamada herhangi bir çözüm için en etkili tasarım altında yapılmış çözümler diyelim, daha doğru olur. Herhangi bir çözüm için demeyelim. Herhangi bir problemin çözümü için yapılan etkin tasarımlar da diyelim. Transactional anotasyonu bu şekilde. Persist context zerk edilmesi, daha doğrusu inject edilmesi. Bu şekilde Spring bizim adımıza bu işlemleri yapıyor. Biz buradaki kod kalabalığından kurtularak herhangi bir şekilde transaction yönetmek vesaire vesaire durumunda kalmıyoruz. Peki dikkat ederseniz class yapısına baktığımızda hemen buradan adresi açalım. Yalnız bu tarafı açmasın. Hepsi yerli yerinde olsun. Burayı açalım. Adres burada bu şekilde. Bu tarafta bu şekilde. Yani herhangi bir değişiklik yok. Customer'a bakalım. Customer burada bu şekilde. Yine versiyon da aynı şekilde. Yani esasında Customer yapısında herhangi bir şekilde bir değişiklik yapmamışım. Sadece örnekler hızlı çalışsın diye burada eager yaptım. Yoksa herhangi bir değişiklik yok. Ha, demek ki esasında yaptığımız değişiklik sadece Entity Manager'ın yaratılması ve transaction yönetilmesi kısmında. Bu işlemleri Spring yaratma ve yönetme işlemlerini Spring bizden alıyor ve diyor ki bu işi abi senin yerine ben yaparım. Şimdi burada şu AutoStore Session paketi altında yarattığımız Entity Manager, şuradaki Entity Manager yaratma işlemlerini biz burada Data Source XML'de incelerseniz altında göreceksiniz. Data Source XML'de bu işlemlerin yaratma işlemlerini Spring'e veriyoruz. Spring diyor ki ben şu şu şartlarda bu işlemi senin adına yapacağım diyor. Biz de tabii ki yapmalı, neden yapmayasın diyoruz.
Gelelim data source dursun burada. Şimdi ikisinin arasındaki en büyük fark, burada gördüğünüz üzere bir persistence XML var. Burada persistence XML yok. Buradaki persistence XML bilgilerini ben artık Spring'in içerisine taşıyorum. Şu gördüğünüz alanda buradaki birçok bilgiyi data source'u veriyorum. Bakın burada data source'tan kasıt şu veri tabanı bilgilerimiz nereden geliyor vesaire vesaire. Buradan pooling mekanizmamız var. Buradan Entity Manager Factory'miz var. Data source'tan diyor ki buradaki bilgilere bağlı olarak bana bir tane Entity Manager yarat. Ve daha sonra burada diğer bilgiler var. Hibernate'de daha önce yaptığımız testlerin hepsini bu arkadaşları true false yaparak beraber yapacağız. Buraya kadar bir sıkıntı yok. Demek ki Spring ORM kullanımında benim Persistence XML kullanımına ihtiyacım yok. Burada göstermek istediğim bir durum var. Normalde Spring ile çalışan arkadaşlar çok iyi bileceklerdir. Application Context diye bizim bir yapımız var. Bean tanımları ve data source tanımları genelde Application Context XML içerisinde ya da Spring Context de denilebiliyor bazı projelerde. İçerisinde tanımlanır ve kullanılır. Bense bu tip tanımları eğer veri tabanı işlemi kullanacaksam, web servis işlemi kullanacaksam buradaki konfigürasyon dosyasının parçalanmasını tercih ediyorum. Bean'ler için hangi bean nereye enjekte edileceğini belirten bir bean için ayrı bir XML konfigürasyon dosyası, data source için ayrı bir konfigürasyon dosyası, ileri girerse işte MVC için, web service için, herhangi bir paketler için ayrı konfigürasyon dosyaları. En sonunda bunları application context'e import ediyoruz. Yapacağımız işlem bu. Şimdi hatırlarsanız daha önce Spring'den önce Hibernate kullanırken bazı testler yapmıştık. Burada Hibernate'de sadece metot sürelerini ölçtüm. Şimdi bu süreleri bir de Spring ile ölçelim. Daha sonra Spring Data için de ölçeceğiz ama şimdilik bir de ORM kullan, yani Spring ORM ile birlikte ölçelim. Arada ciddi anlamda bir fark var mı yok mu bakalım. Spring ORM kullanmanın bize avantajı var mı yok mu görmüş olalım. Şimdi burada da bir test class'ım var. Test customer'ım var. Save Customer Statistics'i çalıştırmaya gerek var mı? Çalıştıralım tabii ki. Şeyi görelim en azından. Hatta şöyle yapalım mı? Bence daha iyi olur.
Dikkat ederseniz Save Customer Statistics'te herhangi bir şekilde ben Entity Manager'ı kapatmadım. Normalde Entity Manager'ı kapatmadığım takdirde Hibernate'in bana istatistikleri göstermemesi gerekmektedir. Şimdi şunu açalım. Bunu kapatalım. Sadece şunu görmek istiyorum. Write işleminde ben implementation class'ında save record'da herhangi bir şekilde commit işlemi ya da Entity Manager'ı kapatma işlemi yapmadığım halde bu arkadaş bu sistemi kapatacak ve bana istatistikleri gösterecek mi test etmek istiyorum. Gelin birlikte test edelim onu. Güzel. Bakın bir tane dedi bağlantı kurdum dedi. 5 tane dedi statement çalıştırdım. Hatırlarsanız Hibernate'de de aynı işlemleri yapmıştı birebir. Şu süreyi alalım hemen. Gerçi burada özür dilerim. Sadece read işleminde süreyi alacağım. Burada sadece şeyi görmek yeterli. İsterseniz şuradaki konfigürasyonu true'ya çekip yarattığı statement'ları da sayabilirsiniz. Yani burada söylemek istediğim esas temel şu. Spring benim adıma Entity Manager'ı yarattı ve benim adıma Entity Manager'ı kapattı. Ben burada herhangi bir işlem yapmadım. Güzel. Şimdi bu testte de daha önceki Hibernate örneğinde olduğu gibi 150 bin tane customer ve 300 bin tane adres var. Testi onun üzerinden yapacağız. Bir bakalım neler olacak. Çalıştıralım.
140 bin, 150 bin tane kaydım var. 300 bin tane de adresim var. Çalışma süreleri diyor ki bu kadar statement çalıştırdım, bu kadar statement koşturdum vesaire vesaire. Benim çalışma sürem, metodumun çalışma süresini alıyorum. Show SQL false'dayken şu nanosecond kısmına yapıştırıyorum. Hemen saniye kısmına bakarsak 85 saniye, evet. 30 saniye, 34 saniye gibi bir fark var. Toplamda 150 bin customer, 300 bin adres için. Aynı işlemi bir de SQL'leri gösterdiğimiz durum için test edelim. Çalıştıralım bir daha. Buradaki fark şu olacaktır. Hibernate örneğinde hatırlarsanız az önce de beklemesinin nedeni oydu. Hibernate her bir satırı çalıştırıyor ve ekranda gösteriyordu. Yani her select attıktan sonra select'in sonuna ekrana o select'le ilgili verileri getiriyordu. Spring'de ise bu işlem önce query'ler hazırlanıyor, gösteriliyor ve daha sonra veriler ekrana yansıtılmaya başlıyor. Biraz bekleyelim. Sonuçlar geldi. Şimdi buradaki sonuçları da alalım. Görüldüğü üzere Show SQL'de gösterme konusunda çok büyük fark olmazken SQL'i göstermeden yapılan işlemde biraz fark oluşmakta. Çünkü birçok şeyi Spring üzerine aldığı için yeni bir soyutlama katmanı yarattığı için bu tip bir sorunla karşılaşmaktayız. Buradaki benim esas temel ölçmek istediğim nokta şuydu. Projelerde kullandığınız Framework'lerin esasında bizim ihtiyacımız olan en etkili çözümler ya da best practice'leri içerip içermediğidir. Spring birçok konuda bunu içermekte. Özellikle buradaki implementation seviyesinde bizim yapmamız gereken birçok işlemi kendi üzerine alarak, yani Hibernate'in de esasında bir seviye üstüne çıkarak Hibernate'i de yöneterek bazı işlemleri kendisi yapmaktadır. Bu zaman farklılıkları da ondan meydana gelmektedir. Yani yeni bir abstraction seviyesi oluşturmaktadır. Burada dikkat edilmesi gereken nokta, benim projemde gerçekten bu ürünlere ihtiyaç var mı yok mu? Her zaman söylüyorum. Herhangi bir framework kendi kullanım, kendi tasarımı açısından best practice'leri içeriyor olabilir. Ancak bizim ihtiyacımız olmayabilir. Yani bizim kullandığımız projede bu framework'ü kullanmak performans olarak, kaynak tüketimi olarak ya da geliştirme olarak bize zarar olabilir. Bunu iyi değerlendirmek lazım. Gelelim esasında ben bu Spring ORM'ye girmemin nedeni esasında şu yapıyı kabaca, Spring yapısını kabaca size gösterip bir sonraki bölümde Spring Data'nın farklılıklarını göstermektir. Spring Data muhtemelen iki bölümden oluşacak. İlkinde Spring Data ile Spring ORM'yi karşılaştıracağız. En sonunda Spring Data'nın gerçek anlamda bazı best practice'lerini göstereceğim. Ki Spring Data'yı şöyle düşünebilirsiniz. Esasında ciddi anlamda best practice'leri içeren bir altyapıya sahiptir. Ve bizim yapmamız gereken birçok şeyi üzerine aldığını ve çok daha efektif olduğunu göstermeye çalışacağım size. Şimdilik bu ikisinin karşılaştırması bu şekilde yeterli. Sizinle daha önce paylaştığım Hibernate Statistik projesi ile Spring ORM projesini bir karşılaştırmanızı ve değerlendirmenizi isterim. En kısa sürede de Spring Data'yı sizinle paylaşacağım. Daha sonra Spring Data versiyon 2 ile birlikte de devam edeceğiz. Burada yine tekrar etmek istiyorum. Herhangi bir framework dediğimiz gibi best practice'leri içerse dahi, yani en etkili çözümleri ne kadar güzel işlese de bizim projemizin ihtiyacı olmayabilir. Bizim projemiz herhangi bir şekilde bir X framework'üne ihtiyaç duymadan biz onu kullanıyorsak, sırf popüler, sırf modern diye kullanıyorsak zaten bir kere yaptığımız işe ihanet etmiş oluruz. Best practice falan geçelim. Yaptığımız işe ihanet etmiş oluruz. O yüzden lütfen kullanılan framework'lerin yapılarına çok dikkat edelim.